Çerçevesinde hazırlanan konser programına Mudurnu Belediye Başkanımız Sayın Necdet Türker adına hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyoruz efendim. Bu akşam sizi eğlendirecek değerli sanatçılarımız var. Öncelikle yöremizin sevilen sanatçısı Ramazan Çelik, ardından da ülkemizin udi sanatçısı, çok değerli büyüğümüz Coşkun Sabah sizlerle olacaklar. Evet, ben fazla sözü uzatmadan yöremizin sevilen sanatçısı Ramazan Çelik'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim.
Hazır mıyız Mudurnu? Bu kadar mı alkış? Selamünaleyküm Mudurnu. Hayırlı akşamlar cümleten. Hoş geldin. Melek hanım has bahçede geziyor. Melek hanım aman geziyor. Kınalı da eller incide mercan diziyor aman aman. Melek hanım aman diziyor. Kınalı da eller incide mercan diziyor aman aman. Melek hanım aman diziyor. Hanımdan inesi gemiler tersanede soygunda vermiler Melek hanım aman yeniler. Ağlama meleğim senin de yazın böyledir aman aman. Melek hanım aman böyledir.
İşte benim yaşlılığım. Adamsın adam, adam. Merhabalar Mudurnu. Efendim öncelikle Mudurnu Belediyesi'nin geleneksel olarak düzenlemiş olduğu panayır kapsamındaki bu muhteşem şölene en başta değerli Belediye Başkanım Sayın Necdet Türker, Göynük Belediye Başkanım Ahmet Çankaya ve misafir olarak bulunan Yığılca Belediye Başkanı Sayın Rasim Çam başta olmak üzere Mudurnu dışından gelen siz birbirinden değerli misafirlerimiz ve ayazı sert, insanı mert, Mudurnu'nun güzel insanları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu güzel etkinlikte en küçük emeği olan herkese, en küçük bireye sonsuz teşekkürler. Osman Kalay kardeşim başta olmak üzere Lok yapı. Değil mi? Yanlış olmasın değil mi? Oynayan ilk defa seni görüyorsun, adamın kralısın. Sen beni bırakma abi, ekibe dahil edin. Sen imdadın yanından ayrılma. Ayakkabılar falan kurban oldum bir bak. Şu giderken ayakkabıları ver abi. Sahnede giyerim ben bunları. Ha? Bana da mı yapacaksın? Yap bir tane de şeye yap imdada. Evet, hazır mıyız? Aynen alalım. Aha! Aynen. Osman! Haydi Mudurnu! Evet Aziz hoş geldiniz. Mengen kafilesi. Anam Hamide abla burada. Hoş geldin. Sebo dayı. Anamın kralısın. Birazdan ineceğim. Birazdan. Kıskanırım böyle görünmeyesin, güzelim diyerek övünmeyesin. Kıskanırım böyle görünmeyesin, güzelim diyerek övünmeyesin. Cümle alem duysun yine benimsin, Kullanıyorsun, ne içtin de Mudurnu'nu sallamıyorsun. Avlanıyorsun, kullanıyorsun. Çok mu içtin böyle sallanıyor. Helal dayım helal. Aman! Gözüm kaldı ayakkabılar da şart olsun. Ama hoş geldin ama. Arka taraf. Hoş geldin cümleden. Arka taraf alayım elleri. Evet, helal. Çiçekli fistanı çıkarıp attın, kim bilir kimlerin canını yaktın. Çiçekli fistanı çıkarıp attın, kim bilir kimlerin canını yaktın. Bir inat uğruna günah kattın. Aldanıyorsun, kullanıyorsun. Çok mu içtin böyle sallanıyorsun. Haydi. Aldanıyorsun, kullanıyorsun. Ne içtin de böyle sallanıyorsun. Haydi.